Evet, merhaba arkadaşlar. Analitik düzlemde A'nın koordinatları belli, B'nin koordinatları belli. C noktası eleman A B. A B'yi içeride bir yerde bölmüş. A B'nin A C'ye oranı üç olduğuna göre C noktasının koordinatları nedir diye sormuş. A B'nin A C'ye oranı üç olduğu için A C uzunluğuna K dersek A B uzunluğu üç K olur. Bu nedenle A'dan C'ye K, C'den B'ye de iki K'dır. Öncelikle apsise bakıyorum. Apsis iki iken beş iken on bir olmuş. Dolayısıyla altı artmış. A'dan B'ye apsis üç K uzunlukta altı artarsa A'dan C'ye apsis K uzunlukta iki artmalı. A'dan C'ye K'lık mesafe var. Bu nedenle beş olan apsisin üzerine iki koydum. Dolayısıyla C'nin apsisini yedi buldum. Demek ki C'nin apsisi yediymiş. Aynı şekilde ordinata baktım. Ordinat eksi iki iken üç K'lık yolda eksi on bir olmuş. Yani dokuz azalmış. üç K uzunlukta dokuz azalırsa A'dan C'ye ordinat K uzunlukta üç azalır. Bu nedenle eksi ikiden üçü çıkarttım. Eksi beş oldu. Demek ki nokta yedi virgül eksi beş noktasıymış diyebiliriz. Buna içten bölme adını veriyoruz. Başka bir soru. Örnek A noktası sekize eksi yedi, B noktası sıfıra eksi üç, A C bölü B C üç bölü beş, A B'yi dıştan bölen. A B'yi dıştan bölen derken doğru parçasının içinde olmayacak ama doğrunun içinde olacak. Doğrunun içinde olacak. Bunu çizim yaparak görmemiz gerekiyor. Çizim yaparak görmemiz gerekiyor. Önce A B'yi çizdik. A noktası burada, B noktası burada. Direkt çizdim. A'nın C'ye uzaklığı üç ile orantılı olduğundan üç K, B'nin C'ye uzaklığı da beş ile doğru orantılı olduğundan beş K. Buradan A noktası ile C noktasının birbirine daha yakın olduğunu gördüğümüz için C'yi A'nın soluna yazdık. Bazen C'yi B'nin sağına yazarız. B'ye mi yakın, A'ya mı yakın anlayabilmek için buradaki orana bakmamız gerekiyor. Buradaki orana bakaraktan karar ver-, veriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla A C'ye üç K dedik. B C beş K ise beş K'dan üç K çıktı. Buraya iki K kaldı. Şimdi ben apsise bakıyorum. Apsis sıfırdan eksi sekize gelmiş. Yani sekiz azalmış.
iki K'da apsis sekiz azalırsa A'dan C'ye toplam üç K var. üç K uzunlukta da on iki azalmasını bekleriz. Bu nedenle eksi sekizden on iki çıktı. Eksi yirmi iki. Aynı şekilde ordinata bakıyorum. Ordinat eksi üç iken yedi olmuş. Yani iki K uzunlukta on artmış. A'dan C'ye üç K olduğundan on beş artar. Ordinat yedi iken yedi artı on beşten yirmi iki oldu. Noktanın koordinatları da bu nedenle eksi yirmiye yirmi iki olarak karşımıza geldi. Bundan dolayı cevap budur arkadaşlar. Cevap bu şekilde bulmuş olduk. Cevap bu şekilde bulduk. Geçelim başka bir şeye. Paralel kenarın köşe noktasının koordinatları. Paralel kenarda köşegenler birbirine ortalar. Yani bu iki uzunluk birbirine eşittir. Dolayısıyla aslında E noktası ne olmuş oldu? E noktası B D'nin orta noktası oldu. B D'nin orta noktası aynı şekilde A C'nin de orta noktası. Dolayısıyla x sıfır dediğim şey A ve C'nin apsisleri toplamının yarısı. X sıfır E'nin apsisi. Aynı x sıfır D ve B'nin apsisleri toplamının yarısıdır. Bölü ikiler gidince x bir ile x üçün toplamı x iki ile x dördün toplamına eşit çıktı. Aynı mantıkla y bir ile y üçün toplamı y iki ile y dördün toplamına eşit çıktı. Yani arkadaşlar, yani arkadaşlar D ve B'nin apsisleri toplamı C ve A'nın apsisleri toplamına eşit. D ve B'nin ordinatları toplamı da A ve C'nin ordinatları toplamına eşittir. Bu özellik köşegenler birbirini ortalayan bütün dörtgenlerde geçerli. Yani eşkenar dörtgende, dikdörtgende ve karede de bu özellik geçerlidir arkadaşlar. Bu nedenle orada da geçerli diyoruz. Geldik soruya. Analitik düzlemde paralel kenarın köşe koordinatları A, B, C, D ise minik A, minik B, minik C ve minik D'nin toplamı kaçtır? Bunu çizdiğimiz anda karşımıza böyle bir şekil geldi. D ve B'nin apsisleri toplamı C ve A'nın apsisleri toplamına eşit. Aynı şekilde D ve B'nin ordinatları toplamı da C ve A'nın ordinatları toplamına eşit. Ve bu iki denklem alt alta yazılıp taraf tarafa toplanırsa taraf tarafa toplanırsa cevabı dört olarak bulmuş oluruz. Cevap bu nedenle dörttür arkadaşlar. Evet.
İkinci soru A B C üçgen B F'de bir paralel kenar. A D ile D B birbirine eşit. Buna göre F noktasının koordinatları toplamı nedir diye sormuş arkadaşlar. D noktasına dikkat ederseniz A B'nin orta noktası. A B'nin orta nokta koordinatlarından ben D'nin koordinatlarını beşe üç buldum. Daha sonra taradığım paralel kenarda D ve E'nin apsisleri toplamını B ve F'nin apsisleri toplamına eşitledim. Tabi F noktasına x virgül y dedim. X'i buradan altı bulduk. Aynı şekilde D ve E'nin ordinatları toplamı B ve F'nin ordinatları toplamına eşit. Y'yi de bir bulduk. İşte bu nedenle aradığımız cevap altı virgül bir olarak karşımıza geldi. Bundan dolayı cevap altı virgül birdir arkadaşlar. A B C'de dikdörtgen A noktası sıfıra altı. Demek ki bu uzunluk altı birim. D noktası üçe sekiz. D noktasının üçe sekiz olduğunu biliyorum. Buna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır diye sormuş. Bu soru sürekli karşımıza çıkacak olan bir soru. Dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, madem D'nin koordinatları üçe sekiz, D noktasından bir tane y eksenine dikme indik. Y eksenine dikme inince ordinat sekiz olduğu için buranın tamamı sekiz. Bundan dolayı yukarıya sekizden iki, altı çıktı. iki kaldı. Bu nedenle E A uzunluğu iki birim. Aynı şekilde x eksenine de dikme indiğimi varsayarsanız apsis üç olduğundan bu uzunluğu da üç birim olarak bulmuş olduk. Bu nedenle, bu nedenle E D uzunluğu üç, A E uzunluğu iki birim. Burası da altı birim. Alfa, beta, alfa, beta. Bir dikme de buradan çektim. Alfa, beta oldu. Dolayısıyla üstteki üçgenle ortadaki üçgen birbirine benzer. Benzerlik yardımıyla O B uzunluğunu dört birim bulduk. O B uzunluğunu dört birim bulduk. Üstteki üçgende, sağ alttaki üçgende her ikisinde de doksanın karşısında dikdörtgenin kısa kenarları olduğu için bu iki üçgende eş üçgen. Bundan dolayı beta'nın karşısı üçgen, beta'nın karşısı üç, alfanın karşısı iki iken alfanın karşısı iki. Bu nedenle C'nin e, apsisi yedi, ordinatı iki. Dolayısıyla toplamları da yedi, iki daha dokuz olarak karşımıza geldi. Bu soruya dikkat edelim arkadaşlar. Benzerlik sorusu, eşlik sorusu ve sürekli karşınıza gelecek olan bir soru. Bu soruyu iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Evet.
Ağırlık merkezinin koordinatları şöyle bulunuyor. Ap köşe noktasının apsislerini toplayıp üçe bölüyoruz. Köşe noktasının ordinatlarını toplayıp üçe bölüyoruz. Bunu yaptığımız anda ağırlık merkezinin koordinatlarını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Ağırlık merkezinin koordinatları bu şekilde bulunuyor. Bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Analitik düzlemde köşe koordinatları bu olan üçgenin ağırlık merkezinin orijine olan uzaklığı kaç birimdir? Önce ağırlık merkezinin koordinatlarını bulalım. Apsisleri toplayıp üçe böldük. Eksi iki geldi. Ordinatları toplayıp üçe böldük. bir geldi. Sonrasında da orijine olan uzaklığı yazınca karekök içinde eksi ikinin karesi artı birin karesi buradan kök beş birim olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız.